Buradaki bu heyecanı gördükten sonra bende hiç şüphe yok ki 30 Mart 2014 akşamı Çorlu'nun 28. Belediye Başkanı, Sayın Belediye Başkanım olacaktır, Ünal Bey olacaktır. Ben de Tekirdağ'ın 1. Büyükşehir Belediye Başkanı olacağım. Kısmet olursa. Değerli arkadaşlarım, tabii Tekirdağ uzun yıllar sonra yeni bir yerel yönetime kavuşuyor. Yani Tekirdağ'ın 9 ilçesi varken şimdi Tekirdağ'ın Ergene ve Kapaklı'nın da ilavesi 11 ilçesi oldu. Ve Tekirdağ 750 bin nüfus aştığı için de büyükşehir oldu. Yani 6360 sayılı kanun 12 Aralık'ta sabaha karşı meclisten geçti ve Tekirdağ bu statüye kavuştu. Tabii bu sisteme gelirken çok farklı boyutlarda yeni çalışma sisteminde çok değişik ortamlarda iyi hazırlanmamız gerektiğine inandım. Ben de 20 Mayıs 2012 kongresinde aday olmadım. Değerli il başkanım Recep Palabıyık görevi devraldı. Şunu söyledik o zaman da kendimize göre. En büyük hedefimiz, en büyük düşüncemiz aldığımız görevi en iyi şekilde yapmak. 30 Mart akşamı Tekirdağ Büyükşehir Belediye Başkanlığı seçimi ve 11 ilçede ilçe başkanlığı seçimi bittikten sonra göreceğiz ki bizim koymuş olduğumuz ana hedef 2014 yerelde, 2015'te Cumhuriyet Halk Partisi iktidarı. Bu hedef doğrultusunda çalışmalarımız sonucunda da yerel yönetimde hedefimiz de 11 ilçenin tamamını almak, dolayısıyla Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nı da kazanmak. Değerli arkadaşlarım, Büyükşehir Belediye Başkanlığı dediğiniz zaman çok farklı çalışma sistemi olan, şimdi Tekirdağ'da bugüne kadar 9 ilçe çalışma sisteminde en büyük ilçemiz Çorlu'yu düşünelim. Çorlu genel manada şimdi Ergene ayrıldıktan sonra şu anda 224.540 nüfusu var. Bu en son adrese dayalı nüfus kayıt sistemindedir. Biraz rakamlar vererek sizi sıkacağıma inanıyorum ama bu rakamlarla konuşmayı desteklemezsek çok sağlıklı bilgi vereceğime inanmıyorum tabii. Ama Çorlu bu yeni oluşumda büyükşehir olduktan sonra Ergene 57 bin nüfusta bizden ayrıldıktan sonra Çorlu birdenbire 3 senedir 2011, 2012, 2013 nüfus kayıt sistemine göre otomatikman her sene nüfusu 9 bin artmış. Yani şu anda 225.540. Geçen seneki nüfusu 217.600. 2011'e geldiğiniz zaman da 207.550 nüfus var. Yani Çorlu devam ediyor nüfusunu arttırmaya. Ama Çorlu'da bir sıkıntı var gördüğümüz kadarıyla. Biraz sonra sorulu cevaplara daha iyi anlayacağız. Ergene ve Çorlu ayrılmadan önce Çorlu'nun 899 kilometre kare arazisi var.
Ve ayrıldığı zaman bunun %1'i, %51'i 57 bin nüfusu Ergene'ye gitmiş. Geri kalan %49'u da 441 kilometre kare şeye kalmış. Çorlu'ya kalmış. Ama Çorlu'nun nüfusu 225.500 olunca Çorlu'da kilometre kareye 490 kişi düşüyor. Ayrılmış olan Ergene'de de 120 kişi düşüyor. Yani şimdi Çorlu başlı başına özel hizmet isteyen, özel bir görev isteyen, özel bir ilgi alanı isteyen bir ilçemiz oluyor. Ama şunu net söylüyorum. Çorlu'nun bu nüfus sayısı ve Çorlu'nun genel yapısı olmasaydı Tekirdağ Büyükşehir olmazdı. Önce bunu kabul etmemiz gerekiyor. Elbette ki yeni oluşumda da, büyükşehir oluşumunda da Çorlu yine bu hizmetlerde çok özen gösterilmesi gereken, hizmetlerin aksamadan yürümesi gereken bir ilçemizdir. Bu nedenle bizim hazırladığımız çalışmalarda tabii sayın bir şansımız var. Tabii benim Büyükşehir Belediye Başkanı adayı olarak inşallah seçildiğim zaman Büyükşehir Belediye Başkanı olarak gerçekten Çorlu'yu çok iyi bilen, Çorlu'da çok hizmetleri yapan, 4. dönem ustalığın ustalığında bir hizmete talip olan Ünal Baysan gibi arkadaşımla çalışmak benim için çok büyük güç olacaktır. Değerli arkadaşlarım, Büyükşehir dediğimiz zaman biraz olaya farklı bakalım. Şimdi Sayın Ünal Baysan arkadaşımız belediye başkanlığı kazandığı zaman ki kazanacağına inancım sonsuzdur. Gidecek, kendinden görevi devralacak. Masa hazır, her şey hazır. Ben <coughs> 30 Mart akşamı mazbatamı aldım. Seçimi kazandım ki Allah nasip kazanacağıma inanıyorum. 1 Nisan'da gittim. Devralacağım kimse yok. Masa yok, sandalye yok, bina yok. Ne yapacaksın? Bir de benden, bizden derken büyükşehirden farkındalığı görmek ister insanlar. Farkındalık nedir? Sosyal demokrat düşünce, Cumhuriyet Halk Partisi felsefesi bu işi en iyi yapar. Ben ve arkadaşlarım bunu yapmak için hazırlıklarımızı yaptık. Çok iyi hazırlandık. Tabii bu arada Büyükşehir'i 1 Nisan devraldığımız zaman bizi ne bekliyor arkadaşlar? Bugüne kadar en büyük yerel yönetim, işte Çorlu'yu kabul ettiğimiz zaman Çorlu işte 900 kilometre araziden, ama şimdi 6313 kilometre arazi. Şarköy'ün Terziköy'ünden Saray'ın Sefaalan köyüne kadar buradaki 257 köy birden mahalle oldu bir gecede. 23 belde mahalle oldu. Ve toplam mahalleye koyduğunuz zaman Tekirdağ'ın merkezi <coughs> 354 mahallesi olan, 1095 caddesi olan, 10.500 sokağı olan, 258.500 de binası olan ve oraya koyduğunuz zaman da sizi bekleyen, yani büyükşehir anlatmaya çalışıyorum, 2640 kadrosu olan, TESKİ'yi kuracağız, Tekirdağ Su Kanalizasyon İşletme Genel Müdürlüğü 610 kadrosu olan, 70 şube müdürü, 17 daire başkanı ve bütün bunların hepsinin organizasyonunda Büyükşehir Belediye Başkanı. Şimdi çok büyük görevler bizi bekliyor. O nedenle efendim ben seçileyim de bu işi yaparım değil. Zaman kaybına tahammülümüz yok.
1 Nisan'da mazbatayı aldığın zaman en geç 3-5 Nisan içerisinde, 3-5 Nisan'dan itibaren de hizmetlere başlamalıyız. O nedenle böyle hazırlandık, iyi hazırlandık. Çok da güzel projelerimiz var. Elbette ki arkadaşlarımızla bir araya geleceğiz. Tabii biraz Büyükşehir Belediye Başkanlığı adayın açıklanması 199 gün oldu. Yani 26 Temmuz'da ben aday olduğum zaman bugüne kadar 199 gün. Uzamasının biraz şeyi oldu, sisteme adapte bakımından ama ben tekrar söylüyorum. Geçen gün Tekirdağ'da gezerken Tekirdağ Belediye Başkanı adayı AK Parti'nin Ahmet Aygün'le karşılaşmıştık. İşte hayırlısı olsun dedik. Bana dedi ki abi dedi niye dedi açıklamıyorsun? 30 Mart'ta mı açıklayacağını dedi. Ben dedim kendisine biz size 2 ay avans verdik. Bugün 2 ay gezin. Büyüklerimden ricam var. Bakın biz 5 arkadaş yarışa girdik. Ben o 9 Şubat'ta benim adaylığım belli olurken şunu dedim kendi kendime. Yarın dedim bana verirler, arkadaşlarıma verirler. Yani Haluk Bey olur dedim, Şerafettin Bey olur, işte <clears throat> Adem Dalgıç Bey olur. Hangisi olursa diye düşündüm. Ne diye yaparım kendi kendime dedim. Ben dedim giderim oraya aday tanıtım töreninde. Kim oldu? Diyelim Şerafettin Terzi arkadaşım oldu. Derdim ki yarış bitmiştir. Hepimiz Şerafettin Terzi'yiz. Hepimiz Cumhuriyet Halk Partiliyiz. O düşünceyle kendimi hazırlamıştım. Ama şimdi genel merkez beni uygun gördü. Ben şimdi şunu söyleyeyim arkadaşlar. Birbirimize küsmeyeceğiz, darılmayacağız. Bugünden itibaren Çorlu'da hepimiz Ünal Baysal'ın, hepimiz Cumhuriyet Halk Partiliyiz.
Evet.
Tekirdağ'ın genelinde de hepimiz Kadir Albayrak'ız, hepimiz Cumhuriyet Halk Partisi'yiz. Toparlamak gerekirse fazla sizi sıkmak istemiyorum değerli arkadaşlarım. Benim sizden ricam bizleri <clears throat> çok güçlü seçin. Yani Cumhuriyet Halk Parti'nin 2011'deki oyu %44,35, AKP'nin 36, 45'ti oyu. Bizi mutlaka %50'nin üzerinde %60'larla bizi gönderin Büyükşehir'e ki çok güçlü hizmetle yapalım arkadaşlar. Çorlu'da da kabul buyursa Sayın İlçe Başkanım 44,20'lik oyu biz Çorlu'da da 60 diye düşünüyoruz. Biz güçlü gelirsek güçlü hizmet yapacağız. Onun için bizlere güvenin. Cumhuriyet Halk Parti'nin cumhuriyetçilik, devletçilik, devrimcilik, laiklik, halkçılık, milliyetçilik felsefesi içerisinde oluşan 90 yıllık Koca Çınar'ın yepyeni filizleriyle, güzel filizleriyle, hiç eskimeyen filizleriyle, yaşlanmayan filizleriyle ve güzel düşünceleriyle ve sosyal demokrat felsefede sizlere güzel hizmetler yapacağız. Ben şu anda sizlere yorgunluk vaat ediyorum, zorluk vaat ediyorum, çok çalışmak vaat ediyorum ama 30 Mart akşamı ben sizlere mutluluk vaat ediyorum. Onun